Bugün evde ekmek yapıyoruz. Bir paket maya koyalım. Bir şeker kaşığı şeker. 2 su bardağı ılık su koyalım. Bir kaşık yardımıyla karıştırıp 5 dakika dinlendirelim. 3 su bardağı un ilave edelim. 1 şeker kaşığı tuz koyalım. 3,5 su bardağı un ilave edelim. Toplam 6,5 bardak unumuz oldu. 1 saat hamurumuzu mayalanmaya bırakalım. Hamurumuzu hafif unladığımız tezgahımıza alalım. İçe doğru hafifçe toplayarak tek bir beze haline getirelim. Bezemizi dörde bölelim. Bezelerimizi düzelterek tepsi mayalanmasını alalım. Tepside 4 bezemiz oldu. Yaklaşık 20 dakika tepsi mayasına bırakalım. Ekmeklerimizin üzerine bir fırça yardımıyla güzelce su sürelim. Bir jilet veya bıçak yardımıyla ekmeklerimizin üzerini çizelim. Önceden ısıttığımız 190 derecelik fırında 25 dakika pişirelim. Afiyet şifalar olsun.